Hayırdır?
Bu arkadaş Seyhan'ın yerini biliyormuş da.
Vay. Afiyet olsun.
Size Seyhan'ın yerini söylerim. Fakat parayı peşin alırım.
Bak birader, sen bizi mekana götürürsün, Seyhan'ı gösterirsin, sonra paranı alırsın.
Parayı görmeden sizi hiçbir yere götürmüyorum.
Bak kardeşim, galiba sen beni anlamıyorsun. Sen bizi götüreceksin, biz o iti göreceğiz, paranı öyle alacaksın. Bak zaten Seyhan'ın mekanını bildiğini öğrendiğimize göre öyle ya da böyle o adresi alacağız senden kardeşim.
Tamam. Mekana gider gitmez paramı alırım. Akşam benden haber bekleyin.
Neyse.
Abi nereye iş konuşmayacak mıyız?
Ya konuşuruz. Benim birkaç işim var da sonra konuşuruz.
Abi adamdan haber var. Yiğit Zoka'yı yutmuş. Erhan akşam getirecek.
İşte bu. Çok güzel. Hazırlığını yap Faruk. Bak adamları tembihle, bu sefer hata istemiyorum, tamam mı? Yiğido beni özlemiştir. Onu güzel bir şekilde ağırlayalım.
Eyvallah.
Ha Faruk. O bizi satan hainin de kafasına sık gitsin.
Hangi hain abi?
Ya yok mu oğlum hatırsızı kılıklı bizi satan?
Abi sen demedin mi adama sat bizi diye?
Ya ne bileyim Faruk. Prensip meselesi. Oyun bile olsa beni satan adamı yaşatasım gelmiyor.
İyi.
Hayırdır Yiğit? Buldun mu Seyhan itinin yerini?
Canımız işe yaradı. 1 milyonu duyunca Seyhan'ın adamı gelmiş, bize bu akşam mekanı gösterecekmiş. Para hazır mı?
Hazır hazır. Tahsin, çantayı getir oğlum. Bana bak Yiğit. Dikkatli ol, bu Seyhan iti tuzak kurmuş olmasın.
Bu akşam göreceğiz tuzak mı değil mi?
Kenan, yıllardır beklediğimiz fırsat ayağımıza geldi. Artık o çetenin en tepesinden en altına kadar herkesi içeri tıktıracak bilgi var önümüzde. Şimdi beni iyi dinle. En iyi adamlarını toplayacaksın. Kesinlikle içlerinden bir tane bile fire olmamalı. Sabaha karşı belirlenen mekanlara eş zamanlı operasyonlar yapacağız. Ben bu sırada yakalama müzakereleri ve arama izinlerini ayarlıyorum. Başarılı baskınlar organize etmemiz lazım Kenan. Kimse kaçmamalı. Ve içeri bir kere giren bir daha da çıkmamalı.
Tamam savcım, merak etmeyin. Ama benim şimdi çıkmam lazım, ekibi toparlayayım.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.